Paylaşıyordu ne ara yazdın ulan sen.
O dur çok ma.
Ha lan saç Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Arkadaşı var mı bir baksam ya.
Var bir tane de tam bir manyak.
Olsun oğlum, yok mu fotosu? Belki vardır tombiş poposu.
Valla kanka vardı doğrusu.
Allah nazardan korusun bir benim olsa.
E senin olsa?
Benim için ne olur ona sorsan. Hadi sen.
Onun derdi benim size saçma gelebilir. Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildi. Sonun ne olur bir kez merak etmedim ve inan ben de kınıyorum bu aşkı.
Let's go. Open your zero and hide from the sun. I love you forever. We'll have some fun.
Popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my north, he from the Canada.
I'm the globe, I love books. I'm the globe, I love books. I'm the blue I am the ace of thoughts. I love books and this basement is a true.
Ladies and gentlemen.
Ağzını burnunu kırdığımın huşu seni. Sen var ya şerefsiz bir huşsun lan. Senin için elli... Oğlum sen başımın belası mısın lan? T N T nasıl yapılıyor arkadaşlar? T N T nasıl yapılıyor? Bana T N T yapmayı öğretin ya. Allah belanı versin huş. Siktir git lan. Sik... Ne koduğum ya. Koduğumun oğlu. Sinirlendim şu anda, bir tane leon vereceksin çocuğu ya. Bu Nonolive, Nonolive'ın da gerçekten Allah belasını versin bazı noktalarda. Chat kapatma butonunu koymuyorlar bu Nonolive'a. Söveceğim şu anda, kendimi zor tutuyorum. Adamın asabını bozmayın gerizekalılar ya. Yeter lan. Lan sinirlenince sakinleşemiyorum ben ya. Yeter lan. Hallediyorum, dönüyorum bu tarafı, dövdü dövmedim lan. Size ne?
Geçene bu, kalp atana bu, takip edene bu, paylaşana bu. Eğer hepsini yap.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek çünkü.
Kardeş bakın şimdi iyi izleyin.
Custom.
Altı babuş bir de bir.
Ya ben o kadar hazırladım.
Ama kardeş böyle olmaz ki, ben bir kere basmak zorunda kaldım.
Ay, yok, yok, helal olsun.
İlk de böyle.
Hadi dayı. Hadi dayı. Efsanevi mi?
Ooo kral.
Senin kafanı s**.
Bruh. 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 Bruh.
Please don't forget.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.
Anlattım ben.
Я взлетаю как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета. В темноте два силуэта, и мы вместе до рассвета. В темноте два силуэта, и мы вместе до рассвета. Я взлетаю как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета. В темноте два силуэта, и мы вместе до рассвета.
Let's go get him, get him. Let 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 go get him. Let go get him.
Don't mess with the bull. Don't mess with the bull. Well done, well done, well done, well done.
Bless me, Your Majesty.
What the fuck?
It's the classic, it's classical gold art. Urban Blacksmith, Blacksmith Mozart.
Ne güzel şey bu Ramazan anne. Yemekte ne var? Haydi bana söyle.
Kuymak.
Kuymak. O da ne? Onun içinde ne var?
Peynir, çekilek, kaşar.
Yes! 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 Yes!
No! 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 Fuck! Shit!